Bu ne ya? Bu ne ya?
Bu ne ya abicim? Bu siz nereden çıktınız?
Amına koyayım. Fotoğraf koymuş, müzik koyuyor ya. Baki Hanım merhabalar. Baçinka. Burada mısınız?
Efendim? İyiyim, siz nasılsınız?
Ya biyografide şey yazmışsınız. Reklam ve işbirliği. Ben gerçekten sizle işbirliği yapmak istiyorum. Çalışmak istiyorum. Ücreti önden mi atıyoruz?
Ne işbirliği mesela?
Ya vurma kırma.
Neyi reklam edeceğiz?
İşimiz vurma kırma olacak.
Ha, vurma kırma. Vurma kırma işte ben bakmıyorum.
Nasıl ya? Gerçekten önden atacağım parayı.
Bakmıyorum.
Ne kadar yani? Fiyat vermeniz lazım ama yani. Reklamı ne kadar yapıyorsunuz? İşbirliğini falan.
Siz kendiniz ne işle meşgulsünüz?
Vurucuyum ben. Siz de kırıcı olacaksınız. Kıracaksınız yani.
Allah işini rast getirsin de biz ne kırmayız ne de vurmayız. Biz sözümüzle insanları kırarız.
Ne alaka ya?
Alakası çok.